Değerli basın mensupları, Silivri'de 45 milletvekili arkadaşımla beraberdik. Orada hukuk yok, adalet yok, adil yargılama yok, vicdan yok. Silivri'de devlet içinde devlet var aslında başbakanın deyimiyle. Başbakan öyle tanımlamıştı özel yetkili mahkemeleri. Orada biz de bunu gördük. Salonun sağ tarafında avukatlar oturuyor. Sol tarafı boş tutuluyor. İlk giriş kısmında milletvekili arkadaşlarımızla basın mensuplarıyla birlikte sıkış tepiş duruyoruz. Not alma şansları yok gazetecilerin. Milletvekillerinin not alma şansı yok. Masaların olduğu bölüm boş tutuluyor. Israrla bağırıyoruz. Diyoruz ki neden orayı boş tutuyorsun? Bu duruşma böyle olacak diyor. Keyfi bir davranış sergiliyor mahkeme heyeti. Amaçları içeriye az sayıda insanı sokmak. Bunu görüp de yanlış yazan basın mensupları var. Onları ayıplıyorum bir kere. Bizimle birlikte ayakta not tutmaya çalışıyor. Bu kadar yandaşlık oluyor. Ben o muhabirin, oradaki yetkilinin bunu yazdığına da inanmıyorum. Bunu patronları yazmıştır diye düşünüyorum. Bu kadar bir yalan haber olabilir mi? Yani bizimle birlikte sıkış tepiş ayakta not tutuyor. Orada yanında masalar boş duruyor. Biz diyoruz ki milletvekilleriyle basın mensuplarını oraya alın. Hem rahatla çalışsınlar, rahatla notlarını alsınlar diyoruz. Basın mensuplarının da hakkını savunuyoruz. Ama bunu ne yazık ki yanlış yazan arkadaşlarımız var. Değerli arkadaşlarım, Başbakan açık açık yargıya talimat verdi yine. Bülent Arınç yargıya talimat verdi. Sadullah Ergin Adalet Bakanı yargıya talimat verdi. Yargı gereğini yapacaktır. Bize de ne düşüyorsa ondan sonra biz de gereğini yapacağız diyor Başbakan. Yani diyor ki siz bu milletvekillerine fezlekeyi hazırlayın, onu meclise gönderin, biz de onların dokunulmazlıklarını kaldıralım diyor. Değerli arkadaşlarım, biz bu sözleri hatırlıyoruz. Başbakan bu sözleri daha önce söyledi. Teröristlerle kucaklaşan milletvekilleri içinde bu tehdidi savurdu. Ama teröristlerle kucaklaşan milletvekillerinin dokunulmazlıklarını kaldırmadı. Niye? Onları Abdullah Öcalan kurtardı çünkü.
Öcalan'la yaptığı pazarlık sonucu teröristlerle kucaklaşan milletvekillerinin dokunulmazlığının kaldırılması için adım atmadı. Yani teröristlerle kucaklaşanlar Abdullah Öcalan'a güveniyor, Türk bayrağıyla kucaklaşanlar millete güveniyoruz biz. Bizim güvencemiz millettir. Değerli arkadaşlarım, eğer onları Öcalan kurtarmışsa bizi de milletimiz kurtaracaktır. Değerli basın mensupları, Cumhuriyeti kuranların dokunulmazlığa ihtiyacı yoktur. Mustafa Kemal Atatürk'ün Sivas Kongresi'nde, Erzurum Kongresi'nde dokunulmazlığı yoktu. Hatta o üniformayı da üzerinden çıkarmıştı. Cumhuriyeti kuranların nasıl dokunulmazlığa ihtiyacı yoksa, Cumhuriyeti koruyanların da dokunulmazlığa ihtiyacı yoktur. Bizim de dokunulmazlığa ihtiyacımız yok. Hodri meydan. Gelsin, yüreği varsa, cesareti varsa, eğer korkusu yoksa gelsin kaldırsın dokunulmazlıklarımızı. Değerli arkadaşlar, milletvekilleri, milletin seçtiği vekiller kaçma şüphesi iddiasıyla tutuklu bulunuyor. Kaçar bunlar diye, tutuksuz yargılanırsa kaçar bunlar diye tutuklu yargılanıyorlar. Ama teröristleri kaçırmak için plan yapıyorlar. Silahlı mı gidecekler, silahsız mı gidecekler, gömüp de mi gidecekler? Ülke sınırları dışında uluslararası bir kuruluşa mı silahlarını teslim edecekler? Bunun hazırlıklarını yapıyor Başbakan. Yani bu ülkenin Genelkurmay Başkanı'nı, bu ülkenin profesörlerini, bu ülkenin bilim insanlarını, bu ülkenin gazetecilerini, bu ülkenin milletvekillerini kaçma şüphesi iddiasıyla tutuklu yargılıyorlar. Teröristleri ise kaçırmak için plan yapıyorlar. Türkiye'nin gerçeği budur değerli arkadaşlar. Başbakan bizi, Cumhuriyet Halk Partisi'ni Silivri'ye tünel kazmakla suçlamıştı. Meğer Başbakan İmralı'ya Marmaray, Kandil'e kırmızı hat döşemiş. Biz İmralı'ya, biz Silivri'ye tünel kazmadık ama Başbakan Kandil'e kırmızı hat döşemiş, Başbakan İmralı'ya Marmaray döşemiş. Başbakan'a bir sorum olacak. Bizi, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerini Yargıyı tehdit etmekle, yargının görevini engellemekle suçluyorsun. Biz böyle bir şey yapmadık. Biz bağımsız yargı, adil yargılanma ilkesini savunduk. Biz orada adam gibi çalışma koşulları istedik. Basına ve milletvekillerine. Biz orada kimseyi tehdit etmedik. Yani bu mahkeme heyetinin çocukları yarın sokağa çıkamayacak dememizin nedeni utanacaklar bundan. Yarın bu benim babam, bu benim dedem diyemeyecekler. Bunu anlatmaya çalıştık biz orada. Bu bir tehdit değildir. Bu bir öngörüdür, geleceği söylemektir. Değerli arkadaşlarım, Başbakan'a sorum şu. Sen yargıyı tehdit etmekle suçluyorsun bizi. Sen hiç yargıyı tehdit ettin mi? 89 seçimlerinde Beyoğlu Belediye Başkan adayı olduğun zaman seçimi kaybettiğin gece seçim hakimine seni süründüreceğim, seni yakacağım dedin mi? Ve bunun sonucunda bu sözlerden dolayı ceza aldın mı, tutuklandın mı? Sen kimsin de Cumhuriyet Halk Partisi'ne, bizlere, yargıya saygıdan söz ediyorsun? Bunu bu ülkede konuşacak en son kişi sensin. Bu ülkede yargıya saygıyı konuşamayacak bir kişi varsa o da Recep Tayyip Erdoğan'dır. Sorum çok net. Sen 89'da yargıyı tehdit ettin mi? Seni süründüreceğim, seni yakacağım dedin mi? Bu konuda ceza aldın mı, tutuklandın mı? Başbakan bunun hesabını versin önce. Bu nasıl bir başbakan ki yargıya talimat veriyor, tehdit ediyor, olayları çarpıtıyor. Bizi korkutmak istiyor. Yani diyor ki, ey CHP milletvekilleri, siz Silivri'ye gitmeyin. Silivri'ye giderseniz bak size fezleke düzenletirim. Dokunulmazlığınızı kaldırırım. Sizi tutuklatırım. Bak başbakan, sen bizi doğduğun şehirleri, seçildiğin şehirleri mübarek sayan milletvekilleriyle karıştırma. Sen seni kurtaran balyozu mübarek sayan milletvekilleriyle karıştırma. Sana dokunmak ibadettir diyen milletvekilleriyle karıştırma. Meclis Genel Kurulu salonunda dizi izleyen milletvekilleriyle karıştırma. Sen bizi gösterdiğin yanlış haritayı alkışlayan milletvekilleriyle karıştırma. Biz kimsenin emir eri değiliz. Biz Atatürk'ün partisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin özgür iradeli milletvekilleriyiz. Mustafa Kemal Atatürk bu cumhuriyeti kurarken nasıl dokunulmazlık peşinde değildi? O kongreleri düzenlerken, o Kurtuluş Savaşı'nı, milli mücadeleyi örgütlerken kimseden korkusu yoksa bizim de kimseden korkumuz yok.
Sen damat Feritlerin, Wilson prensiplerini savunanların, Vahdettin'in, onun ilkelerine bağlı olanların torunu olabilirsin. Biz Kuvayi Milliyecilerin torunlarıyız. Sen siyaseti kefen giyerek yaptığını söylüyorsun. Biz siyaseti kefensiz yatanların torunları olduğumuzu söyleyerek yapıyoruz. Aramızdaki fark bu. Değerli arkadaşlarım, yine ilginç olan şudur. Silivri'de olaylar oluyor. O saatte Bakanlar Kurulu toplantı halinde. 1-2 saat içinde Bülent Arınç dışarıya çıkıyor, tutanağı okuyor. Bu ne hız ya? Bu ne hız? 10 yıl, 20 yıl süren davalar var bu ülkede. Yargının geç işlemesinden herkes şikayetçi. Tutulan tutanak 1-2 saat içinde Bülent Arınç'ın elinde. Yazıklar olsun size, yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Utanır biraz insan ya. Demek ki sana tutanak anında geliyor. Talimatlar gidiyor. Bunları birlikte tezgahlıyorsunuz demektir. Zorbalık, eşkıyalık diyorlar buna. Değerli arkadaşlarım, asıl eşkıyalık nedir biliyor musunuz? Eşkıyanın gizli tanıklığıyla insanları yargılamaktır. Şemdin Sakık'ı gizli tanık yaparak bu ülkede insanları yargılıyorsanız, eşkıyanın gizli tanıklığıyla insanları yargılıyorsanız asıl eşkıyalık budur. BDP, AKP, PKK artık ruh üçüzü olmuştur. Türkiye'nin özeti Abdullah Öcalan posterleri serbest, Atatürk posterleri yasaktır. Artık öğrencilerin yakasında Atatürk rozeti yasaklanmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurumlarının tabelalarından Türkiye Cumhuriyeti ibaresi çıkarılmıştır. Ama hiç kimse merak etmesin. Her ne kadar bu AKP geçmişte bizi Sosyalist Enternasyonel'e şikayet etse de orada Sosyalist Enternasyonel'in genel sekreteri de oradaydı. Ayala da oradaydı. Ve şaşkındı, çok şaşkındı. İnanın dedi, ben böyle bir şey görmedim diyor. Cezaevinin içinde bir mahkeme olmasından tutun, onları bizzat kendisi gördü. Bunu tabii herkese anlatacağız. Yılmayacağız, korkmayacağız ve yarın arkadaşlarımız, ben nöbetçiyim, elebaşı olarak gidemeyeceğim yarın. Üzgünüm onun için, burada kalmam gerekiyor. Ama arkadaşlarım oraya gidecekler. Yine orada olacağız. Yine Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri orada gerekli gözlemlerini yapacak ve Başbakanın az önce bir açıklaması olmuş. Ona da bir kısa cevap vereyim. Ergenekon'u savunmak suçtur demiş. Biz Ergenekon'u savunmuyoruz. Biz ortada bir kesinleşmiş yargı kararı yok. Biz adil yargılanmayı, hukuk devletini, bağımsız yargıyı savunuyoruz. Ve duruşmanın aleniyetini savunuyoruz. Bizim savunduğumuz budur. Kitap okumayan, kitap özeti okuyan bir başbakanın bu duruşma tutanaklarını, dosyasını incelese, okusa 120 milyon sayfayı ömrünün sonuna kadar okuyamaz. Biz bunların milletimiz tarafından bilinmesini istiyoruz. Bütün bu mücadeleyi verirken mecliste de ayrıca hileli yollarla mücadele ediyoruz. Akşam gördünüz, hepinizin gözünün önünde oldu. Yani sizlerden de şunu çok rica ediyorum. Geçenlerde Sayın Süheyl Batum'la anayasa çalışmalarıyla ilgili bir basın toplantısı yapalım dedik. Toplantı yapmadan önce haberler çıktı, ulusalcılar deklarasyon yayınlıyor diye. Ya da bir şey söylemedik. Dün itibariyle bu tartışma sona ermiştir. Bizim önergemizde 24 arkadaşımızın imzası vardı. Herkes önergeden imzasını çekti. Artık bu tartışma bitmiştir. Herkes dik durdu. Bütün, bütün arkadaşlarımız. Yurt dışında olan şeyle gönderdi. E-mail attı. Başka bir vilayette olan faks çekti. 24 arkadaşımızın 24'ü de imzasını çekti. Buna rağmen bizi ortak etmek istedi. Değerli arkadaşlarım, prim borçlarının ilgili bir yasa teklifinde Kocaeli Milletvekilimiz İzzet Çetin'in kanun teklifi vardı. Birleştirin bunu dedik. Hayır, birleştirmiyoruz dediler. Büyükşehir yasasında ilçe kurulması ile ilgili kanun teklifleri vardı. Birleştirin bunları diyoruz. Hayır, birleştirmeyiz diyorlar. Darbe komisyonu kurulurken önergelerimiz vardı. Birleştirin. Hayır, birleştirmiyorlar. Sosyal güvenlik yasasında ne oldu biliyor musunuz? Asıl ilginci. Bakan bir önerge verdi. AKP'liler dışarıdaydı. Biz önergeyi makul bulduk, doğru bulduk. Bakanın verdiği bu önergeye kabul oyu kullandı. AKP'liler o arada içeriye girdi, red oyu verdiler. Bakanın önergesini reddettiler. Niye? CHP evet veriyor diye.
Bunu yapan bir AKP dün ısrarla ortak komisyon kurmaya çalıştı. Neden? Suçluluğun telaşı içindeler çünkü. Yaptıklarının yanlış olduğunu biliyorlar. Millette karşılığı olmadığını biliyorlar. CHP'yi de burada payanda yapmak istiyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi dün firesiz, firesiz dik duruş sergilemiştir ve bu oyuna alet olmamıştır. Gereğini yapmıştır diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Efendim, bir sorum olabilir mi? Bu TC ifadesinin kaldırılmasıyla ilgili konuşmanızda kısaca değindiniz ama hastanelerden birçok kurumdan kaldırılacak. Biraz daha açar mısınız görüşünüzü o konuda?
Sayın Bakan, Batı Trakyalı bir ailenin çocuğudur. Ben de o bölgeden gelmiş bir ailenin çocuğu olarak bu yaptıklarından gerçekten çok üzülüyorum ve utanıyorum. Yani kendisi o bölgede insanların nasıl zorluklar içerisinde olduğunu, vatandaşlıktan nasıl ıskat edildiğini, müftüsünü nasıl seçemediğini, ne büyük zorluklar yaşadığını, kendisinin haymatbaz olarak gezdiğini, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını nasıl zor kazandığını iyi biliyorum. Yani bu zor kazandığı bu vatandaşlığı nasıl oluyor da ortadan kaldırmaya çalışıyor, doğrusu anlayabilmiş değilim. Yani bu ülkede Batı Trakya'dan yasal olmayan yollarla mecburiyetten Türkiye'ye sığınan on binlerce yurttaşımız var, vatandaşımız var. Onlar Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı olmak için içleri sızlıyor, yanıp tutuşuyorlar. Bunu bilen birisinin, onu 3 sene kazanamamış birisinin bunu yok etmeye çalışmasını doğrusu anlayabilmiş değilim. Hani ormandaki ağaçlar bir gün baltadan dert yanıyormuş. Ağacın biri de çıkmış demiş ki, ya baltaya o kadar kızmayın, baltanın sapı bizden demiş. Sayın Özgündüz'le ilgili bir takım görüntüler var. Sayın Özgündüz bu konuda size bir kısa açıklama yapacak.
Evet arkadaşlar, öncelikle pazartesi günü orada olan olayların sorumlusunun hükümette eş güdüm içinde çalışan mahkeme heyetinin tutumu ve başta Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı olmak üzere AKP hükümetinin sorumlu olduğunu belirtmek istiyorum. Duruşma salonunda ve içinde olan iki olay var biliyorsunuz. Duruşma salonunda olan olaylara ilişkin jandarma tarafından bir tutanak tutuldu. 14.30'da, 15.30'da Bakanlar Kurulu toplantısı yapıldı ve Bakanlar Kurulu toplantısında bu tutanağın görüşüldüğü anlaşılıyor. Çünkü Bülent Arınç tutanağa değindi. O tutanak sahtedir. Gerçeği yansıtmamaktadır. Duruşma salonunda olan olaylar kamera kayıtlarıyla sabittir, ses kayıtlarıyla sabittir. Buyursunlar Adalet Bakanı, O kamera kayıtlarını alsın, sizinle de paylaşsın, kamuoyuyla da paylaşsın. Orada bizim istediğimiz defalarca Sayın Grup Başkan Vekilimiz, Genel Başkan Yardımcılarımız ve ben bir kısım arkadaşlar, Sayın Heyet, Sayın Başkan, sizi hukuka uymaya davet ediyoruz. Burada keyfilik yapamazsınız. Keyfi davranırsanız meşruiyetinizi kaybedersiniz. O zaman size karşı her türlü eylem de meşru olur dedik. Tutumunu sürdürmesi üzerine, duruşmanın aleniyet ilkesini ihlal etmesi üzerine, bizi ayakta bekletmesi, yasama organı üyelerine saygısızlık yapması üzerine biz durumu sadece alkışlarla protesto ettik. İçeride yaşanan olay budur. Arkadaşlarımız, basın mensupları buna tanıktır. Bunun aksine hatta bazı arkadaşlarımız yerine başka birilerinin ismi yazılarak bir tutanak tutmuş, o tutanağı tutanlar da yargılanacaklardır. Buradan belirteyim. Bunu lütfen bunu sorun. Yani 14.30'da tutulan tutanak Bülent Arınç'a niçin ulaştı? Arkadaşlar ben uzun yıllar savcılık yaptım. Duruşma salonunda olan biten olaylarla ilgili o anda mahkeme başkanı bir karar alır. Duruşmanın inzibatını bozanlar varsa dışarı çıkarır. Daha devam ederse inzibaten tutuklar. Mahkemenin kararında, ara kararında hiçbir şey yok buna ilişkin. Tutanak bir şekilde duruşma sonlandıktan sonra tutuluyor. Mahkeme başkanı işte efendim içerideki dışarıdaki olayları gerekçe gösteriyor. Dışarıda da ne yazık ki yandaş medya olayın bir kısmını başına atıyor, sonuna atıyor, ortadan bir kısmını alıp veriyor. Yani haberciliğin bir namusu ahlakı vardır. Haberi baştan sona verin, vatandaş değerlendirsin, takdir etsin. Onun hesabını veririz. Biz hesabını vermeyeceğimiz hiçbir eylemin içinde olmayız. Orada kanuna aykırı hiçbir eylem olmamıştır. Ama fezlekeyi bekliyoruz dört gözle. Olumlu oy kullanacağız, onu da söyleyeyim. AKP'lilerin yolsuzluk, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik fezlekeleriyle birlikte bizimkini de getirsinler, çok memnun oluruz. Zaten biz dokunulmazlık istemedik baştan itibaren. Barikatlara çıkma olayını anlatayım. Arkadaşlar oradaki olay budur. Kucağında çocuğu olan kadın, yaşlı insanlar, hastalar çığlık çığlığa bağırıyorlar. Ezilme tehlikesi geçiriyorlar. Dar alana çıkıştı. Polis, özellikle çevik kuvvet su sıkıyor, gaz sıkıyor. Durumu görünce bu tarafa, arka tarafa zaten gözüküyor. Boş alana geldik. Orada bir boşluk olduğunu gördüm. Yeni duruşma salonunun, yeni yapılan, faaliyeti geçmeyen salonun otoparkı. Grubu idare eden arkadaşlara bağırıyorum. Buradan gelin, insanları buraya alın. Burası zayıf nokta. Burada zayıf nokta dediğimde barikatı kastetmiyorum. Güç, emniyet gücü olarak zayıf nokta diyorum. Çünkü tomalar ileride, o alan tomaların arkasında kalıyor. İnsanları buraya alın diyoruz.
Biz bunu yapmasak orada belki Allah korusun bir insan hayatını kaybedecekti. Belki de Bülent Arınç bunu istiyor, biliyor musunuz? Belki de hükümet bunu istiyor. Orada Allah korusun bir insan yaşamını kaybetse onu bize fatura edecekler. Anlaşılıyor ki hükümetle mahkeme eşgüdümlü çalışıyor arkadaşlar. Başından itibaren eşgüdümlü çalışıyor. İşte bağımsız yargı. İşte 21. yüzyıl Türkiye'si. Bu adamlar AKP hükümeti demokrasiden, hukuk devletine, yargı bağımsızlığından bahsettiği anda samimi söylüyorum, çıldırıyorum. Bunlar anlamaz. Bunlar hukuk devleti, demokrasi, yargı bağımsızlığı terminolojisinden bir haberler. Yetişme tarzları buna müsait değil. Bilmiyorlar. Aklı başında işlerinde bir var yani 20-30 kişi ama o arkadaşlara çağrı yapıyorum. Bunlara bir hukuk devleti, demokrasi, insan hakları dersi versinler diyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, İbrahim Bey, sizin bir sorunuz mu var?
Dün önerge çıkmış, siz tekrar vereceğiniz söylendi. Hatta imza toplanıyordu artık. Tekrar verecek misiniz o önergeyi?
Şimdi bakın, bizim önergemizle AKP'nin önergesi birbirine benzer değil. Yani elma ile armut gibi bir şey. Biz diyoruz ki terörü nasıl engelleriz, nasıl önleriz? AKP'nin önergesi diyor ki sürece nasıl destek veririz? Yani kesinleşmiş bir karar var AKP'ninkinde. Yani bu ortada bir süreç var, buna destek verilecek. Bu ikisi aynı önerge değil ki. Yani bizim önergemizle AKP'nin önergesi arasında hiçbir benzerlik yok. Dolayısıyla onu yeniden verilip verilmemesi çok önemli değil. Başka sorunuz yoksa çok teşekkürler. Sağ olun.